Diş fırçası alırken nelere dikkat etmeliyiz? Sağlıklı dişler için diş fırçalamak çok önemli bir bakımdır. Dişlerin doğru fırçalaması çok önemli bir ayrıntıdır. Birçok hastamız dişlerinizi fırçalıyor diye iddia ederek bize gelmekte. Fakat fırçalamaktan ziyade dişlerin doğru fırçalaması esastır. Bununla beraber diş fırçasının diş yapınıza ve diş eti hassasiyetine göre seçmekte fayda vardır. Pahalı bir diş fırçası dişleriniz için daha uygun olduğu anlamına gelmez. Diş fırçası alırken dişlerimiz için en uygun olması önemlidir. Birçok piyasada değişik diş fırçaları vardır. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Sert diş fırçası dişlerdeki lekeleri ve plak oluşumları temizlemekte daha iyidir. Fakat diş eti hassasiyeti olan kişilerde bu fırçalar kullanılması çok uygun değildir. Orta sertlikte diş fırçaları yetişkin bir insan için en uygun olanlarıdır ve en çok tavsiye ettiğimiz fırçalar bunlardır. Hem diş etine hem de diş minesine zarar vermeden lekeleri ve diş eti tedavimizde yardımcı olacak şekilde temizlik yapmaktadırlar. Üçüncü bir çeşit yumuşak diş fırçası. Yumuşak diş fırçaları diş eti kanaması ve diş eti çekilmesi gibi problemlerde daha uygundurlar. Özellikle diş eti ameliyatı geçiren kişilerde veya implant ameliyatı geçiren kişilerde post-op yani ameliyat sonrası kullanılmakta önerilmektedir. Yumuşak diş fırçası lekeleri çıkarmakta da birazcık etkisiz olabiliyor. O da olumsuz tarafı olarak kaydedelim. Fakat ortodontik tedavi görüyorsanız ortodontik diş fırçası en yumuşak olan fırçalardan bir tanesidir. Diş teli tedavisi görenlerde en sık kullanılan ve önerilen fırça ortodontik diş fırçasıdır. Ayrıca diş eti rahatsızlığı varsa hastalarımızda bunlarda da aynı şekilde ortodontik diş fırçasını kullanmakta da fayda var. Bir de pilden ya da elektriklen, şarjdan çalışan diş fırçaları var. Bunların diş fırçalarken belli yöntemleri vardır. Fakat bunların döner başlıklı oldukları için diş fırçalaması birazcık daha farklıdır. Özellikle çocuklarda diş fırçalama alışkanlığını kazandırmak için kullanılabilir ve özel hastalarda diş fırçalamasını tekrardan özendirmek adına kullanılabilmektedir. Kullandığımız diş fırçanın Kullanım süresi çok önemli. Bu konuda da hastalarımız çok merak ediyorlar. Ne kadar kullanabiliriz bir diş fırçasını diye. Diş fırçasının kullanım ömrü en fazla 3 aydır. Sebebine gelince, diş fırçası zamanla üzerinde bakteri barındırmaya başlar ve bu bakteriler ağız içine tekrardan dönüş yapmaktadırlar. Çünkü üzerinde üremektedirler ve siz bunları devamlı devamlı günde 2 kere dişinizi fırçalarsanız o fırçayla beraber tekrardan ağzınıza ve ağzınızdan da organizmanıza bakteri girişi yapılabilmekte. Bu yüzden en fazla 3 ay sonra fırçanın değiştirilmesi gerekiyor. Hatta ve hatta bu fırçayı çok fazla kullanmamış olsanız bile yine süresi dolunca, son kullanma tarihi dolunca onu değiştirmelisiniz. Fazla bastırarak diş fırçasının kıllarında eğilmesi sonucu bu işlevleri bozulmaktadır ve diş temizliğini çok iyi yapamazlar. Bu yüzden kılları eğik diş fırçalarının değiştirilmesi de daha sağlıklı olacaktır.